Kavisli bir pas. Harika bir durum. Gol mü geliyor dedim, olmadı. Bir kez daha şimdi. Erkan'ın şutu. Kaptan. Kaptan ve gol! Furkan Akgümüş. Furkan sol tarafta kendini gösteriyor Erkan. Erkan'dan önce Fatih araya girdi. Fatih sol çaprazdan içeri girme mücadelesi. Pasını verdi. Takım arkadaşını da buluşturdu. Offside bayrağı kalkmadı. Devam diyor. Şimdi kaptan ve gol! Gol! Zaman zaman değerli yorumlarınıza da ses vermeye çalışacağım fırsat buldukça. Şimdi Dutliman atağı, kaptan sağ tarafta müthiş bir pozisyon ve gol! Top şimdi topun başında. Golcü isim Tekin. Tekin, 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 Tekin Egehan. Ve kendisinin ikinci.
Ve ilk olarak turnuvaya katılıyoruz diyen takım. Herkesten çok daha önce çok net bir şekilde turnuvaya hazırlandılar. Katılıyoruz dediler.
Evet, yani şut geldi az farkla yine. Dutliman ve dönen top gol! Harika goller izliyoruz.
Aksakal maçı var. Akçapınar maçı var. Kaptan şimdi çevirdi içeri doğru. Tekin'e gelir mi? Tekin. Tekin. Tekin! Bir anda gol ve burun buruna kaldı ve golü attı. 3. İşaret geldi. Çift vuruş kullanıldı. Tekin. Oğuzhan, Fatih. Tekin'e doğru. Tekin. Tekin. Gol mü? Gol! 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 Tekin attı 2-1.
En geride Yenice Spor'da tecrübeli isim Muhammed Songür. Hata var. Tekin Egehan ve gol! Defansın hatasını affetmiyor. Golcü isim Tekin Egehan.